Arkadaşlar bu çalışmamızda çemberler yardımıyla elips çizimi yapacağız. İki tane çember kullanıyoruz bunun için. Bu çemberleri neye göre kullanıyoruz diye sorarsanız şöyle cevap vereyim. Elipste bir uzun çap bir de yarı, e, kısa çap vardır. Uzun çap kadar büyük çemberi, kısa çap kadar da küçük çemberi çiziyoruz. İkisi de aynı merkezde olacak şekilde. Bunu çizdikten sonra artık çizim, elips çizimini yapmaya başlıyoruz. Ee, burada uzun çap B ve D noktaları olacak. Kısa çap ise gördüğünüz e, küçük çemberin üst ve alt noktası olacak. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Işın göndermem lazım. Ee, şimdi ışın gönderme olayını şöyle anlatayım ben size. Burada bir tane de ışın gönderebilirsiniz. Üç tane de, on tane de ışın gönderebilirsiniz. Işın sayısını ne kadar çok arttırırsanız çizeceğiniz elipsin e, doğruluğu o kadar yüksek olacaktır. Dolayısıyla biz burada mümkün mertebe fazla ışık ışın sayısı e, halinde bunu çizmemiz gerekiyor. Ben onar derecelik açılarla bu ışınları çizmek istiyorum. Yani doksan derecelik bir alanı e, onar derecelik açılarla dokuz eşit parçaya bölmüş olacağım. Şimdi birinci ışını göndermeye başlayalım. İkinci ışınımız, üçüncü ışınımız diye devam edeceğiz. Evet, burayı dokuz eşit parçaya böldükten sonra bu ışınlarımı çoğaltıyorum. Karşı tarafa da. Aynı şekilde diğer tarafa doğru da uzatıyorum bu ışınlarımı. Daireleri doksanar e, derecelik dört parçayı onar derecelik otuz altı parçaya bölmüş oluyorum bu şekilde. Sonrasında yapacağım, şöyle mavi renkli kalemle yapalım onu da. Yapacağım işlem şu. Birinci çizgiden aşağıya dik iniyorum. Nereye kadar? Küçük daireyle kesişim noktasına kadar. Buradan da yatay geliyorum. Gördüğünüz gibi. Her çizgide bunu yapacağım.
Bakın birinci çizgiden aşağıya doğru ineceğim. İkinci çizgiden sola doğru yatay geleceğim. Tabi bu çizgilerin birbirini kesmesi gerekiyor. Bir de fazla çizgi bırakmazsanız daha iyi olur. Çizgi fazlalıklarını silebilirsiniz bu şekilde. Ben biraz AutoCAD'in kolaylığını kullanmak istiyorum burada. Evet, mavi çizgilerle çeyrek kısmını bitirdik. Şimdi bu çizgileri diğer taraflara da çizeceğiz. Diğer e, ışınların olduğu yerlere de çizeceğiz. Ben burada bunu hızlı bir şekilde size göstereyim. Siz de bu şekilde tek tek çizeceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi bütün çizimin tamamına, tüm ışınlara bu doksan derecelik çizgileri gönderiyoruz. Bakın, aynı ışının birinci noktasından yatay, ikinci noktasından dikey. Bunları birleştiriyoruz. Şimdi bu bulduğumuz noktalardan elipsimizi ortaya çıkartacağız. Elipsi kalın çizgiyle çizelim, e, belirgin olsun.
Burada serbest çizgi tekniğini kullanalım. Siz bunu neyle çizeceksiniz? Bu noktaları birleştirirken arkadaşlar e, ellerinizde pistole cetvelinizin olması lazım. Pistole cetveller e, dairesel olmayan, e, daire harici e, farklı kavislerin çizilebilmesini e, sağlayan cetvellerdir. Pistole cetveller yardımıyla bu noktaları birleştirdiğinizde siz de elipsi bu şekilde elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Noktaları tek tek birleştirerek elips çizimini tamamlayacaksınız. Bakın elipsin çeyreği, yarısı ve diğer yarısı. Her biri bu noktaların üzerinden geçiyor. Buradaki doğruluk oranını artırmak istiyorsanız siz daha fazla ışın göndererek daha doğru, daha kusursuz elipsler çizebilirsiniz.